Merhaba, Stefan Zweig'ın Dünün Dünyası'ndan pasajlarla geçmişe yapacağımız bu yolculuğa hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu eser biliyorsunuz sadece bir otobiyografi değil. Yani 20. yüzyıl Avrupa'sının ruhunu, o çalkantıları, kaybolan bir dünyayı anlamak için müthiş bir kaynak.
Kesinlikle bir bireyin gözünden koskoca bir çağ.
Amacımız da zaten Zweig'ın bu tanıklıklarından sizin için en çarpıcı noktaları, dersleri belki de damıtmak.
Evet, Zweig bize sadece olayları anlatmıyor çünkü. O dönemin atmosferini de hissettiriyor adeta. Şeyle başlayalım mı? Hani o güvenlik çağı dediği Viyana, savaş öncesi.
Olur, harika fikir. O Viyana portresi gerçekten büyüleyici. Bir yanda dediğiniz gibi müthiş bir kültürel canlılık, Gustav Mahler, operada, sanat tartışmaları falan.
Hı hı.
Ama diğer yanda da Zweig'ın kendi okul hayatı var. Ne kadar sıkıcı bulduğunu anlatıyor. Tek düze, edebiyata kaçıyor sürekli.
Evet, Latince kitaplarının arasına Rilke şiirleri saklaması falan çok tipik aslında.
Şey de ilginç değil mi? Sanata bu kadar yoğunlaşmış bir toplumda sporun, beden eğitiminin neredeyse küçümsenmesi. Kendisi bisiklete binmeyi bile öğrenmemiş yani.
Bu, o dönemin burjuva değerleriyle çok alakalı aslında. Yani fiziksel aktivite daha çok alt sınıflara özgü görülüyor gibi bir durum var.
Anladım.
Ama daha da önemlisi bence o ahlak anlayışındaki ikiyüzlülük, cinsellik meselesi. Zweig bunu çok iyi yakalamış.
Evet, evet. O katı kurallar bir yanda ama diğer yanda görmezden gelinen, hatta düzenlenen bir fuhuş gerçeği var.
Aynen öyle. Madame Bovary gibi bir romanın nasıl ahlaksız bulunduğunu hatırlatıyor mesela. Bu dışarıdan güvenli görünen ama içeride ciddi gerilimler barındıran bir yapıyı gösteriyor bize.
Peki gerçek eğitimini nerede alıyor Zweig? Sanki üniversiteden çok seyahatlerde bulmuş gibi. Ne dersiniz?
Kesinlikle. O Paris ve Berlin yılları, özellikle sanat çevreleri, bohem figürler, mesela Peter Hille, bunlar onu derinden etkiliyor.
Bir de Theodor Herzl'le karşılaşması var tabii ve Dreyfus olayının Herzl üzerindeki o muazzam etkisi.
Evet, o anlara tanıklık etmesi, tarihin akışını değiştirecek bir fikrin, yani Siyonizmin doğuşuna şahit oluyor aslında.
İnanılmaz bir an gerçekten.
Gözlem gücü de müthiş Zweig'ın. Hani şu Paris'teki valiz çalma hikayesi var ya.
Aa evet, hırsızın sonra minnetle valizi taşıması.
İşte o bile insan doğasının o karmaşıklığını, o nüansları nasıl yakaladığını gösteriyor. Sonra Londra'da William Blake'i keşfetmesi, Insel Yayınevi ile çalışması ve tabii Romain Rolland.
O dostluk çok önemli onun için. Savaş karşıtı duruşları.
Kesinlikle. Rolland'la dostluğu, onun hümanist kimliğini ve savaş karşıtlığını perçinliyor. Ama Zweig'ın farkı şu, o dönem Avrupa'daki o genel iyimserliğin aslında tehlikeli bir körlük olduğunu seziyor.
Nasıl yani?
Mesela Albay Rade skandalı. Hani Avusturya Macaristan istihbarat şefinin Rus ajanı çıkması. Zweig bunu yaklaşan büyük fırtınanın, yani savaşın bir habercisi olarak görüyor. Oysa çoğu kişi bunu münferit bir olay sanıyor.
Ve o fırtına kopuyor maalesef, Birinci Dünya Savaşı. Zweig için tam bir şok, bir yıkım.
Evet, özellikle entelektüellerin bile o milliyetçi histeriye kapılmasına çok üzülüyor. Hani Ernst Lissauer'ın İngiltere'ye karşı nefret şarkısı var.
Korkunç bir propaganda örneği.
Aynen. Bu tür şeylere akıl sır erdiremiyor. Roland'la mektuplaşmaları o dönemde bir tür akıl sağlığını koruma çabası gibi onun için. O kolektif çılgınlık ortamında bir sığınak.
Peki savaş sonrası Avusturya'daki o hiperenflasyon dönemi
Anlatımı çok çarpıcı.
inanılmaz gerçekten. Düşünün ki bir evin yıllık kirası bir öğle yemeğinden ucuza geliyor. Tasarruf edenler, dürüstler aç kalıyor, vurguncular, kara borsacılar zenginleşiyor.
Bu sadece ekonomik bir çöküş değil o zaman.
Hayır hayır, ahlaki bir çöküş aynı zamanda. Ve Zweig burada çok önemli bir bağlantı kuruyor. Bu kaos insanların kurumlara, değerlere, hatta akla olan inancını yok ediyor. Genç nesli özellikle.
Radikal ideolojileri itiyor.
Tam olarak öyle. Wilson'ın barış vaatleri de boşa çıkınca İtalya'da faşizm yükseliyor. Borghese gibi entelektüeller bile destekliyor başlarda. Almanya'da ise Nazizm için zemin hazırlanıyor. Arkadaşı Rathenau'nun öldürülmesi de cabası.
Tüm bu karmaşa içinde Zweig bir yandan çok ünlü oluyor ama bir yandan da sürekli bir anonimlik arzusu var. Kalabalıktan kaçıyor. Evet, o hep bir içe dönüklük, bir mesafe arayışı içinde. Ama Nazizm yükselince bu kişisel sığınak da kalmıyor maalesef.
Salzburg'daki evinin aranması son nokta oluyor sanırım.
Evet, o olaydan sonra Avusturya'yı terk ediyor. Önce İngiltere, sonra Brezilya. Sürgün yılları başlıyor.
Münih Anlaşması sonrası Londra'daki o sahte barış kutlamalarını anlatışı çok dokunaklı. Herkes sevinirken o yaklaşan felaketi hissediyor içinde.
Maalesef haklı çıkıyor. İşte Dünün Dünyası bu yüzden sadece bir anı kitabı değil, bir ağıt gibi aslında. Avrupa medeniyetinin, hümanizmin nasıl adım adım yok edildiğine dair acı bir tanıklık.
Evet, kültürel zenginliğin barbarlığa yenilişi, savaşın anlamsızlığı, totalitarizmin ruhu ezmesi ve tabii sürgün.
Ana temalar bunlar. Kendi dünyasının çöküşünü anlatıyor bize.
Zweig, kendi bildiği, sevdiği dünyanın göz göre göre yıkılışını bize aktardı. Peki, onun bu deneyimi bugün bize ne söylüyor acaba? Yani etrafımızda belki farkında bile olmadığımız, dünyamızı derinden şekillendiren ne gibi akıntılar var dersiniz?
Zor bir soru.
Tarihin bu acı dersini alıp benzer tehlikeleri felakete dönüşmeden önce görebilme şansımız var mı sizce?
İşte bu sorular sanırım Zweig'ın bize bıraktığı en değerli miras. Üzerine düşünmeye değer.
Kesinlikle öyle.
Tekrar buluşmak üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.